Kolay gelsin. Kimlere dağıtıyorsunuz? Kimlere dağıtıyorsunuz? Bu mahallede kim, hangi isimler var? Ha. Şimdi ben Yeniköy Mahalle Başkanıyım. Mahallede niye bir tanesini götürüyorsunuz? C H P'li olduğu için mi? Gerisi hep AK Partili olduğu için mi? Bir kişi, bir kişi verdiğim bir kişi C H P'li. Nasıl bilmiyorsun ya? Yetkili kim? Kime dağıtıyorsunuz bunları siz? İhtiyacı olanlara.
Bize, bize kimin listesi verilmişse İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden.
Yeniköy Mahallesi'nde bir kişiye mi veriyorsunuz sadece? Burada.
Liste veriliyor, bize liste veriliyor.
İsim? Tek tek geldiğin için isim ne? İsim. Çekiyorum abi. Hepinizi çekiyorum şimdi ve Büyükşehir'e götürüyorum. Ben Yeniköy Mahalle Başkanıyım. Sen tutup sadece bir, bir tane eve, o da C H P'li kişiye veriyorsa senin yaptığın terbiyesizliktir, tamam mı? Ha.
Hayır, bir tane olur mu?
Bir tane dedi işte, hani ikinci ismi söyle bana.
Ne?
İkinci ismi söyle bu sokakta. Bu sokakta iki yüz yetmiş sekiz tane hane var kardeşim, sen nasıl bir tanesini verebiliyorsun?
Bir sokak konuşuyoruz biz.
Ha?
Sadece burası değil ki.
Tamam da bu sokakta nasıl bir kişiye verebiliyorsun diyorum ben sana. iki yüz yetmiş sekiz tane hane var bu sokakta.
Beyefendi, herkese dağıtılıyor. Şu anda biz dağıtmaya
Yalan konuşma. Ben hepinizi de işini ifşa edeceğim, öyle bir şey yok. Yaptığınız terbiyesizlik. Sadece size oy verenlere verin, gerekisini vermeyin. İmamoğlu adaleti bu işte. Duydun mu? İhtiyaç oğluna vermiyorsun sen. Bak kapısında iki tane araba var verdiğin kişinin. Terbiyesizlik yapmayın. Çık şuradan. İşte C H P zihniyeti bu. C H P zihniyeti. Bunların hepsini vereceğim size, hepsini. Meraklanmayın. Yapacağım tabii. Bak koskoca mahalle geldi, sadece bir tane eve bıraktılar, gidiyorlar. Bu kadar da şeyler yani. Sadece C H P oy veren bir kişiye verdiler, gidiyorlar şu anda. Gidin bakayım, gidin.